Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Melahat Ünügür Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmeni SONAY ÖZER. Bu dersimizde 6. sınıfların 6. ünitesi olan denetleyici ve düzenleyici sistemleri anlatacağım. Vücudumuzdaki tüm sistemlerin birbiriyle uyum içerisinde sorunsuz ve düzenli çalışmasını sağlayan denetleyici ve düzenleyici sistemlerdir. Denetleyici ve düzenleyici sistemler sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden oluşur. Sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik olmak üzere iki temel kısımdan oluşur. Beyincik ve omurilik soğanı beyne ait yapılardır ve beyinle birlikte kafatası içinde yer alır. Kısaca merkezi sinir sistemi beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanından oluşur. Evet, kafatasımızda bulunan beyin, beynin hemen altında bulunan beyincik, yine beyinciğin altında beynin arkasında bulunan omurilik soğanı ve omurgamızda bulunan omurilik. Gelelim merkezi sinir sistemi organlarının görevlerine. Evet, bizim için en önemli organ olan beyin. Kafatasımızın içinde yer alır, sağ ve sol olmak üzere iki lobdan oluşur. Öğrenme, hafıza ve yönetim merkezimizdir. Göz, kulak, burun, dil, deri gibi duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir. Yürüme, koşma, oynama, konuşma gibi istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. Düşünme, hayal kurma, acıkma, susama, uyku, heyecan, korku gibi faaliyetleri düzenler. Kan basıncını, vücut sıcaklığını ve vücudumuzdaki su miktarını ayarlar. Beyincik, omurilik soğanı ve omurilik yardımıyla diğer sistemlerimizin çalışmasını düzenler. Evet, beyincik beynimizin hemen altında ve yine kafatasında bulunur dendi. Beynin bölümleri olarak değerlendirilen beyincik aslında ayrı bir organdır. Beynin arka alt kısmında yer alır ve bu organın üzeri girintili çıkıntılıdır. Beyincik vücudumuzun hareket ve denge merkezidir. Yeni doğan bebeklerde beyincik gelişmediği için bebekler dengelerini sağlayamazlar. Ortalama 1-1,5 yaşlarında beyincik geliştiği için bebekler yürümeye başlar. Ayrıca beyinciğimiz kol ve bacak gibi iskelet kaslarımızın birbiriyle uyum içerisinde çalışmasını da sağlar.
Omurilik soğanı beyinciğin altında, beynin arkasında demiştik. Beynin bölümlerinden bir diğeri de omurilik soğanıdır. Omuriliğin devamı şeklinde görülür ve yapısı beyne benzemez. Omurilik soğanı, omurilik ve beyin arasındaki sinirlerin geçtiği yerdir. İsteğimiz dışında çalışan iç organlarımızın kontrol merkezidir. Boşaltım, solunum, sindirim gibi sistemleri kontrol eder. Nefes alma, öksürme, hapşurma, kusma, yutma, çiğneme gibi olayları düzenler. Omurilik soğanımızın gerçekleştirdiği görevler hayatımızın devamı için çok önemlidir. Bu yüzden omurilik soğanına hayat düğümü de denebilir. Ayrıca bitkisel hayatta olan bireylerin omurilik soğanı çalışır fakat bilinçli ve istemli davranışlar gerçekleşmez. Omurilik omurgamız içinde bulunur. Refleks olaylarının kontrol merkezidir. Beyin ve vücut organları arasında bağlantıyı sağlar. Peki refleks nedir? Vücudumuzun bazı uyarılara karşı gösterdiği ani ve istemsiz tepkiye refleks diyoruz. Refleksler doğuştan ve sonradan kazanılan refleksler olmak üzere iki çeşittir. Doğuştan gelen refleksler ya da kalıtsal refleksler, iğne batan eli geri çekilmesi, yüksek sesten irkilme, bebeklerde emme refleksi, ışığa göre göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi, diz kapağına vurulunca bacağın ileri atılması olarak örneklendirilebilir. Sonradan kazanılan refleksler ya da şartlı refleksler ise araba sürme, bisiklet sürme, yüzme, yürüme, limon görünce ağzın sulanması, müzik aleti çalma şeklinde örneklendirilir. Şartlı refleks ile kalıtsal refleks arasındaki fark, şartlı reflekste öğrenme vardır. Yine şartlı refleksler her insanda görülmeyebilir. Mesela her insan araba süremez. Her insan yüzemez. Ama kalıtsal refleksler her insanda görülen reflekslerdir. Evet, şimdi gelelim etkinliğimize. Aşağıdaki şekilde numaralandırılmış kısımlara merkezi sinir sisteminde yer alan yapıların isimlerini yazalım demiş.
1 numara beyin. Beynin hemen altında bulunan 2 numara beyincik. 3 numara omurilik soğanı ve 4 numara omurilik olarak yazılır. Bir başka etkinliğimiz, aşağıda vücudumuzla ilgili bazı olaylar verilmiştir. Bu olayların gerçekleşmesini denetleyen merkezi sinir sistemi organlarını eşleştirelim diyor. 1 numara beyin, konuşmak, kan basıncını düzenlemek, yazı yazmak, acıkmak, rüya görmek. 2 numara omurilik soğanı, yutmak, dolaşım sistemini düzenlemek. 3 numara beyincik, bir çizgi üzerinde düz yürümek. 4 numara omurilik, dans etmek, bir çizgi üzerinde düz yürümek, bisiklete binmek, yüzmek. Evet sevgili öğrenciler, merkezi sinir sistemini anlattığım dersim burada bitiyor. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. En kısa sürede görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.